Sinan abi santraforsuz bir milli takım.
Ya böyle bir Türkiye'yi izlemek ben istemiyorum abi. Sinan abi ne der bilmiyorum.
Ya zaten Ertem şimdi maç bitsin yorumlarız da.
Tabii.
Avrupa Şampiyonası'ndan beri aslında bir şey oynamıyoruz.
Değil mi?
Hiçbir şey oldu.
Dikkat edin yani.
Tabii.
Tabii doğru vallahi.
Ya koskocaman yani doksan milyonda bir tane bir tane bir santrafor falan futbol falan bir tane bir santrafor yok mu bu ülkede ya?
Yazın bunu, Avrupa Şampiyonası'ndan beri oynamıyoruz. Bir şey oynamıyoruz.
Ya bir tane gol pozisyonuna giremiyorsun ya.
Hakikaten ya. Hakikaten.
Evet.
Pozisyonun yok ya. Utanç biliyor musun? Yani Galler takımı baktım mı yani saymıyorum bütçesini falan da saymıyorum. Pahalılığını falan saymıyorum yani ama bir sistemleri var. Bir takım oynamaya, oyunu oynamaya çalışıyorlar. Bir şeyleri var.
Aynen, aynen.
Ya sen ileride çoğalamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Avrupa'nın her yerinde oynayan takımda, takımlarında oynayan futbolcuların var. Ama maalesef ne bir bireysel, bak ne bir bireysel bir pozisyonun var. Ne organize bir atağın var. Hiçbir şey yok.
Yok.
Yani bir milli takımımızın ne zaman bir sistem olacak ve sevgili Montella hala ısrar ediyor biliyor musun? Hala bu sistemde yani dört işte dört altı sıfır sistemiyle ısrar ediyor.
Israrcı. Devam diyor.
Aynen.
Ya kardeşim ya Galler'de ya kardeşim ya bak şimdi Galler'de şimdi Galler'e karşı santrafor deneyemiyorsan bak yani çift santrafor oyna ya Galler'e.
Çakma, çakma Guardiola olarak hayata devam ediyor. Montella çakma Guardiola olur yazın.
Yedik.
Al, yok.
Allah!
Atamadım.
Yani
Biraz
Vallahi yiyorum.
Galler'e bak ne diyorum sana.
becerikli olsalar.
Galler'e karşı çift santrafor da ne ya? İki santrafor da ne?
Tabii.
Yok mu bu ülkede santraforlar ya? Aynı al Mustafa Hekimoğlu'nu vermişsin. İşte al oynat tam zamanı. Ya böyle bir santrafor geliyor.
Ümit milli takıma verdi onu.
Evet yani böyle bir santrafor geliştir çocuğu. Ya onun için birazdan maç bitsin yine anlatırız. Yani bu Montella inanamıyorum, bu adam eskiden bir futbolcuydu. Ya bu futbolun bu futbolun santraforsuz oynanmayacağını, bu golün
Hem de kariyerli futbolcu Sinan abi.
Hem de hücum futbolcusu yani.
santraforsuz atılmayacağını, bu futbol topunun ileride santrafor olursa, bakın bir futbol topunun ileride santrafor olursa bu topun daha çok orada tutulacağını, orada kalacağını ve bir santraforun bir futbol takımında, bak bir futbol takımında neler yapabileceğini, bir oyuna ne katkısı olduğunu bu Montella hala bilmiyor mu?
Evet.
Yani sadece santrafor, santrafor olarak dokuz numara olarak falan görme santrafor.
Tabii. Görme tabii.
Santrafor demek oyunu hücumda organize etmek demektir. Kanatlara duvar olur, boş koşu atar, arkadan gelenlere yol açar. Yani anladınız mı? Onun için ben yani bilmiyorum, birazdan maç bitsin daha detaylı konuşuruz ya.
Peki. Hocam da notlar alıyor zaten şu anda. Özellikle Norveçli hakemi. E, onu da belirtmekte fayda var. Şu kadroları Sinan abicim size vereyim mi? Şunun bir tanesini de Rasim'e verir misiniz?
Ya Ertem ben bir şey diyeceğim. Şimdi ben burada en az futbolla ilgili konuşma yetkisine sahip adamım.
Hocam sana da kadro vereyim. Rica etsem. Tabii.
dört altı sıfır denen oyunu biz çağdaş futbol diye kutsamak zorunda mıyız ya? Ha, ha öyle mi zorunda mıyım ben Apo abi?
Kutsamak.
Hani bu şey gibi bu.
Kardeşim futbolu seviyorsan dört altı sıfırı seveceksin.
Sen artık dört üç üçsün ama. Sen artık dört üç üçsün.
dört üç üç ile yetmiş beş milyon takipçi beyaz futbolu öğrendi.
Çok takipçi geldi mi?
Oo, dolu Ertem telefon.
Doğru söyle ya.
Vallahi telefon. Abi çok fazla telefon geldi. Çok fazla telefon geldi. Ve ben biliyorsun fark ettin mi?
Ben baktım Ronaldo bakmış, Neymar bakmış.
Ben biyografimi İngilizce çevirmek zorunda kaldım.
<laughs> Gördüm, evet, evet.
Yani normal ben sallama Edirne dışında sıfır bir İngilizce, o da Beyaz Futbol sayesinde.
Evet. Estağfurullah.
Beyaz Futbol sayesinde. Ya Apo abi dört altı sıfır mecbur mudur abi? Nedir bu? Çağdaş futbol bu.
Bugün bugün
Sinan Engin döneminde, Abdülkerim Durmaz dönemindeki gibi şeydi. Çağ dışı futbol. Siz çağ dışı futbol döneminden kaldınız. Bu mu, bunu mu yani?
bugün bugün biraz daha abartmış. Bugün beş dört değil.
beş dört sıfır.
beş beş oynuyor. beş defans.
beş beş sıfır.
üç tabii ki.
<laughs> Doğru, doğru.
beş beş. Bak beşli defans.
Doğru vallahi doğru.
üç tane stoper var. Çağlar, Abdülkerim, Kaan Ayhan.
Doğru. beş beş sıfır.
En sağda e, Zeki, en solda Mert Müldür. Yani beşli bir defansı var.
beş sıfır.
Önüne de beş kişi atmış.
Bitti. Forvet, forvet Allah Allah ki Allah verirse.
Bu hani biz şey diyorduk ya Alman'a, Alman köylüsü diyorduk Kuntz'a. Bu da İtalyan köylüsü yani.
<laughs> Bunun daha kariyeri bariyeri var ama yani.
Böyle şey olur mu kardeşim ya? Ya tamam da beş ya beş kişi koymuş defansa. üç stoper, iki bek. Önüne de beş kişi atmış oraya. Demiş ki Barış sen burada bu beşlinin içinde süratlisin. Senin önüne vururlar. Oradan koşabilirsen koş. Arda sen de klassın.
Apo abi.
Atabilirsen at.
Bu ne abi?
Böyle şey olur mu ya?
Apo abi bak.
Böyle böyle bir...
sıfır sıfır bitti.
Apo abi Stankovic hem senin hem Sinan
sıfır sıfır bitti.
Ya bak bir şey söyle.
abinin hocası oldu. Stankovic deseydi beş beş sıfır oynuyoruz.
Şimdi bak bir şey söyle.
Ne derdiniz? Hoca sen manyak mısın derdi.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim.
Sen tımarhane.
Şimdi bugünkü maç sıfır sıfır bitti değil mi? Şimdi ben şimdi ben temiz siz gelmeden Sinan da yoktu anlattım.
Evet iyi mutlu mutlu şu an Montella mutlu.
Şimdi Sinan daha iyi zaten bilecek.
Tabii futbol adamı.
Şimdi seksenli yıllarda biz milli takımla aynı böyle oynardık.
Evet.
Bak aynı. Dinle kardeşim dinle.
sekiz sıfır, sekiz sıfır Dinliyor anladım mantıklı.
Dinle. Dinle dinle. Deplasmanda biz böyle oynardık. Aynı böyle kapanırdık.
Çanakkale.
Bak dinle.
Geçme.
Bugün Galler'inki burada avuta gitti falan ya. Bizimki git tesadüf gitmiyordu, gol oluyordu. Direğen yer.
E bir kere de sıfır sıfır kaldınız.
E ya, kal, ya tamam da işte anladın mı?
İngiltere ile.
Yani bugünkü oyuna bakıp da sıfır sıfır, aa bak sıfır sıfır.
Aynı şey.
De, yani oyunun oyunun neticesi beş sıfır mağlubuz biz.
Ne sıfır.
Doğru.
Ya anladın mı?
Tabii tabii.
Yani gol olmadı.
Tabii.
Yani demin istediğim dediğim şu. seksenli yıllardan bu yıla kırk yıl geçmiş arada. Ne değişmiş? Bakıyorum şu anda bir şey değişmemiş.
Vallahi bir şey değil.
Sadece oyuncular daha çok para kazanıyor.
Tabii.
Daha çok Avrupa'ya gitme ihtimalleri var.
Daha çok koşuluyor.
Biz o zaman seksenli yıllarda cebimizde bir sigara bulunsa tutuklanırdı insanlar. Biliyorsun değil mi? Mark dolar taşımak yasaktı.
Tabii. on dolar taşımak yasaktı.
Ya diyor nerede ülke dışına çıkacaksın, transfer yapacaksın.
Doğru söylüyor.
Şimdi her şey gelişmiş.
Döviz yakalansa polis içeri atardı.
Aynen öyle.
Doğru söylüyor.
Şimdi her şey gelişmiş ama futbolumuz hiç gelişmemiş.
Vallahi doğru söylüyor.
Ya bu bu
Vallahi İzmir'deki İngiltere ile oynanan sıfır sıfırlık maç gibi
bu
Dur bir öncesine gelsene.
maç bu. Hatırlıyor musun İzmir'de?
Bir önceki fotoğrafa gelsene.
sıfır sıfır bitti ya.
bugün daha bugün daha çok pozisyon var Galler'in.
Bir önceki fotoğrafa gelsenize.
Şimdi Ertem, şimdi Montella'ya, şimdi Montella'ya mesela
En başta verdiğiniz fotoğrafa gelsenize. Bak bak bak.
Ayıp ya.
Montella'ya şunu anlatmak,
Doğru diyorsun.
Buna, bunu isteyeceğim birazdan az öncekini.
sormak isterim biliyor musun? Montella'ya. Ya Montella derim.
Arkadaş sen neyin peşindesin?
Hı hı.
Yani hani ne yapmak
Bravo, bu ne, bu ne? Bir
Bravo, bravo.
istiyorsun?
Çok
de bu ne ligi?
Bak şimdi sen ne yapmak istiyorsun derim Montella'ya.
doğru bir soru. Amacın ne birader?
Neden? Ya şimdi dünyada dünyada bu santraforlara niye çok para veriyorlar arkadaş?
Hakikaten ya.
Dünyada bu santraforlara niye çok para abi?
E biz üç tane aldık ya. Osimhen, Icardi, Batshuayi.
Yani bir, bir neden demek ki bir santraforun bir futbol takımı için ne kadar çok önemli olduğunu şimdi ben burada bu Montella'ya anlatayım.
Önemi var.
Bak Montella bir futbol takımında
Anlat sana.
Sinan Engin Montella'ya sesleniyor.
İtalyanca anlamaz, İtalyanca anlamaz.
Yazalım.
İtalyanca'ya tercüme edin.
Si, signor.
Quanto cento Portofono falan diye gideyim.
<laughs>
Neyse Türkçe gırgırı bırak.
Oğulcan çevirsin. Oğulcan İtalyancayı bilir.
Ya gırgır bak Montella. Sevgili Montella.
Çok
Futbolda bir santraforun önemini anlatıyorum sana. Bir santrafor sadece santrafor değildir. Bir santrafor takımın hücum organizasyonunu yapar. Takımın hücum presini yapar. Bir, bak. İkincisi takımda santrafor ortadan gelecek olan toplara hedef olur.
Tutar.
Takımın arkadan çıkmasını sağlar. Rakip sahada kalmanı sağlar.
Bunlar oynar, doğru.
Oyun organizasyonu, hücum organizasyonu santraforlar yönlendirir. Duvar olur. Boş koşular atar.
Bravo.
Sağına soluna, sağına soluna boş alan ve pozisyon yaratır. Sevgili Montella. Yani ben sabahtan akşama kadar sevgili Montella sana bir santraforun bir futbol takımı için ne kadar çok önemli olduğunu anlatabilirim. Ama maalesef ki maalesef sen bizi, Türk halkını futbolu falan bilmiyor falan zannediyorsun. Bir İtalyan yani şeyinden bir şeymiş falan gibi falan bir şey falan zannediyorsun kendini ama öyle değil. Bir futbol falan oynamadın. Finale nasıl kaldın belli. on kişi kaldı. Bilmem ne rakip kırmızı kart kaldı. Yok bilmem ne işte öteki onu yendi, onu yendi falan filan sen kaldın. Sen yani ve mucize mucize maçlarla oraya geldin. Şimdi Galler takımı senden ülke olarak, nüfus olarak, kalite olarak, maddi olarak, imkanlar olarak çok çok geride.
Tabii. Cardiff takımı Championship'te ya.
Bak çok geride.
Aynen ya.
Ama sen burada, sen burada.
Minicik ülke.
Şehrin başkenti ülkenin.
Ya sen şimdi burada kalkıp da İngiliz milli takımı ya, İspanya milli takımı oynayayım da savunma yapayım da rezil olmayayım, gol yemeyeyim falan değil. Ya sen santraforu burada deneyebilirsin. Bir futbol takımında santrafor olmalı mı? Bir. Mustafa Hekimoğlu gibi bir santrafor almışsın.
Bir de Sinan bu lig, bu lig biliyorsun değil mi? Şey ligi bu. Uluslar Kupası.
Tabii canım ya. Ha
Yani
Uluslar Ligi.
Aynen
denersin.
burada
ya.
Bak burada denersin.
deneyeceksin zaten. Burada dene kardeşim.
Tabii.
Burada denemen lazım.
Rakiplerimizi versenize grubu.
Şimdi, şimdi bir şey bilmiyorum kulübede santrafor kim var? Yani santrafor özellikle kim var? Onun için ben buradan söylüyorum. Buradaki Türkiye'deki kulüplere de söylüyorum. Ya sevgili Mourinho sana da söylüyorum. Sen El Nesri'ye, Mel Nesri'ye falan santrafor falan niye para verdin abi? Bak Montella işi çözmüş.
Osimhen'i niye aldı Galatasaray değil mi?
<laughs> Batshuayi, Osimhen.
Galatasaray Osimhen'i almış.
Biz boşuna aldık bunları.
Bakıyorsun. Sen niye bunlara bak bu Montella Demek ki zaten Montella bir şey söyleyeceğim.
Icardi.
Mourinho Fenerbahçe'ye falan gelmeseydi muhtemelen falan Montella
Montella.
Montella Fenerbahçe'ye gidecekti.
Fenerbahçe'nin hocası olacaktı. Apo da seneye yemişti, yutmuştu.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim. Böyle bu sistemle, böyle taktikle. Baba golü santraforlar atar. Yapma. Bir santrafor takımın başrol artistidir, yıldızıdır. Ama sen santraforsuz oynuyorsun. Barış Alper'le süratli sağdan girerim. Öteki taraftan soldan kim oynuyor çocuk? Ne o?
Kenan Yıldız.
Kenan, Mert işte falan, Zeki işte sağdan gelirler. Orada Arda falan mucize. Olmaz, yemezler. Ben bilmiyorum. Yani kafana göre bulmuşsun Türk takımlarını, şey, Türk oyuncularında kaliteli bir kadron var. Bakın ben diyorum ki bizim iyi bir futbolcu topluluğumuz var. Abi adam Inter'de oynuyor, yıldızı ya, Ballon d'Or'a aday olmuş.
İyi bu kuşak.
Öteki Real Madrid'de oynuyor, yapmayın. Yani kötü Kenan'a bakıyorsun Napoli'de oynuyor. Yani bunların hepsi çok iyi üst düzey futbolcular ya.
Tabii. Juventus.
Ya Juventus pardon Juventus'ta oynuyor ya. Napoli, Napoli şey.
Fark etmez İtalya'ya.
Osimhen'den, ay Osimhen'den karıştırdım. Önemli değil.
Tabii.
Yani sen şimdi bakıyorsun İsmail Fenerbahçe, Orkun. seksen sekizinci dakikada çağ şey yeni o İrfan Canları falan oyuna sokuyorsun ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ya Montella neyse biraz sonra yine konuşurum.
Şimdi bak bu <clears throat> bu hocamız, ben bunu Avrupa Şampiyonası'nda da söyledim. Şimdi bu hocamız neyin peşinde biliyor musun
Biraz sonra yine anlatırım.
Heh, söyle abi.
Montella? Şimdi Montella nasıl milli takım hocası oldu? Niçin oldu? Söylüyorum çok açık. Adana Demirspor'da iyi bir kadro varken Adana Demirspor'da elde ettiği başarı, dördüncülük mü beşincilik mi neyse Adana Demirspor'da Türkiye Ligi'ni orada böyle dört altı sıfır bir şey oynadı Adana Demirspor'da.
Dördüncü yaptı takımı. Dördüncü yaptı. Dördüncü yaptı. Aynen öyle oynadı. Bravo.
Dedi ki bu dört altı sıfırda tuttu. Bunu gündeme taşırdı. Bak helal olsun ne top oynatıyor falan diye.
Guardiola'yı model aldı.
E, o Belhanda'lar, Melhanda'lar, Santraforsuz, Emre Akbaba'larla büyük
Bana yedekleri yazdırın arkadaşlar.
Gürdü.
bir iş yaptığını düşündü. Çünkü o, o, o iyi oyun sayesinde milli takıma hoca oldu.
O sene de çok
Yedekleri
İsmi geçti.
övüldü.
yazdırın bana.
Şimdi arkadaş diyor ki arkadaş ben Adana Demirspor'da dört altı sıfırla çok başarı elde ettim.
Başarı elde ettim.
E, Adana Demirspor Türk, Türkiye Süper Ligi'nde neyse, yani şampiyonluk iddiası yok ya, dört
<laughs> Türkiye milli takımı da bravo.
Yo yo buraya yazdırın.
büyüklerden değil. E, Türkiye'de Avrupa'da öyledir.
Adana Demir gibi.
He, ben işte Galler'le sıfır sıfır kalırsam kimse bana bir şey demez.
İzlanda'yla bir bir.
Deplasmanda şimdi o var ya bir puan aldığı için mutludur.
Mutlu İzlanda'yla bir bir.
Tabii ki anladın mı? Bu dört altı sıfırı ısrarla devam ettiriyor.
Ettiriyor, ettiriyor.
Bir yemeyeyim bir tane bulur muyum mantığı, tamam da.
Merih Demiral atar, bilmem ne atar.
E, tamam he işte bir, oradan bir Alper, Barış Alper uzar, birisi uzar falan filan.
Attı, attı Avrupa'da. Barış Alper atar.
Böyle bir şeyler kovalıyor, tamam mı? Yani bu arkadaş bu, bu, bu kafada. Şimdi buna birilerinin demesi lazım. Temin Sinan güzel anlattı. Ya Avrupa Şampiyonası oynandı. Bu santraforsuz oynayan iki üç hoca vardı. Bir tanesi mesela Koeman'dı şeyin, Hollanda'nın. Onu da yerden yere vurdular.
Hollanda'nın hocası Ronald Koeman.
Ne zaman o Weghorst'u sokuyordu?
Weghorst gol atıp maç kurtarıyordu.
Ha, hep öyle yapıyordu.
Almanya'daki hoca Türk vurup diye santrafora dönmek zorunda kaldı. O da Havertz'le oynuyordu. Sahte bir santraforla.
Doğru.
Evet.
Aynen.
Baktılar ki bu iş olmuyor. Herkes santrafora döndü. Ulan salak mı bu dünyadaki bütün takımlar?
Hepsi dönüyor da.
Benzemalar, Lewandowski'ler, işte Galatasaray'ın aldığı Osimhen'ler, yıllarca Dzeko'lar, Meko'lar.
Osimhen insanlık dışı ya.
Yani salak mı insanlar? Bir tane Türk çocuğu yok mu orada uzun boylu? Bir de bu UEFA Gruplar Ligi, Ulusal Ligi.
Deneyebilirsin. Deneyebilirsin.
Oynat mesela Mustafa Hekimoğlu'nu. Bak iddia
Dene.
Nart teşekkür ederim Nart.
ediyorum. Bak iddia ediyorum.
Aynen.
Mustafa Hekimoğlu ya da Semih Kılıçsoy.
Bugün gol atardı oynasaydı.
Gol atar falan bilmem.
Aynen aynen.
Ama şunu iddia ediyorum. Mustafa Hekimoğlu daha hiçbir şey oynamadığı halde ligde Barış Alper'den, bizim Türk futbolunun yıldızından daha iyi santrafordur.
Aynen aynen aynen. Daha çok iş yapar.
Bak daha iyi santrafordur.
Tabii, tabii ki.
Daha iyi futbolcudur demiyorum.
Tartışılır mı ya? Daha iyi forvettir.
Daha iyi, evet daha iyi santrafordur.
Carluca.
Doğru.
Anladın mı? Ya en kötü santrafor dandikten bir santrafordan daha iyidir. Ne oynayacağını bilir, nerede duracağını bilir.
Evet evet.
Öbürü orada iyi niyetle çocuk koşturuyor.
Aynen.
Oralara koşturuyor, kafasına geliyor, böyle tepiyor, mepiyor. Ne yapsın adam, santrafor değil.
Tabii o.
Top saklamayı bilmiyor. O hep top taşımayı seviyor. Orada bir duracak, topu tutacak, milli takım oyuncuları takımını çıkaracak bir santrafor Allah rızası için.
Tabii.
Şey olabilir ya, hadi Cenk Tosun diyorsun. Cenk Tosun olur. Zaten seni girdik şeyde de iş yaptı kısa sürede.
Evet evet. O kurtardı Avrupa'da.
Bir tane Bertuğ var, bir tane uzun çocuk Yıldırım. Ya onu koy. Serdar Dursun'u oynat lan Fener'den Alanya'ya giden.
Ejderha. Yedekler.
Vallahi diyorum ya.
Doğru.
Yedekleri bir söyleyeyim. Uğurcan, Samet, Okay, Hakan Çalhanoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Emirhan Topçu, Salih, İrfan Can Kahveci, Umut Nayır, Can Uzun, Eren.
Çok doğru. Çok doğru.
Yok işte oyuncu yok.